Bir Zamanlar Çukurova doksan ikinci bölüm fragmanında Ümit'in, "Nasıl bir annesin sen?
Hiç
Mi vicdanın sızlamadı? Hiç mi için yanmadı, arkanda bıraktığın el kadar bebeğin bir gün karşına çıkacağını hiç beklemiyordun öyle değil mi?" Şeklindeki sözleri içleri sızlatıyor. Gelecek haftaya damgasını vuracak ayrıntılardan bir diğeri de, intikamını söke söke almaya hazırlanan Fikret'in benzin döküp her yeri yakması oldu. Bir Zamanlar Çukurova yeni bölüm fragmanında Gaffur'un büyük bir telaş içerisinde, "Konağımız, çiftliğimiz, ahırlarımız her yer yanıyor," diyerek kara haberi Demir'e vermesi göze çarptı. Annesinin mektuplarının ortaya çıkmasının ardından, Adana'ya veda etmeye hazırlanan Fikret, giderayak mektupların duvarları donattığını görür. Çocuk kalbini onarmaya çalışırken, annesinin evlilik dışı ilişki yaşadığını tüm Çukurova'ya ilan edilmiştir. Yenildiğini kabul eder ama hem çocuk kalbini hem Müjgan'a olan aşkını alıp gitmek çok zordur. Demir'in şehri donatan mektuplarını görmeye giden Fekeli ve Lütfiye savaşın henüz bitmediğini anlar. Demir konuyu kapatmıştır, Fikret de gitmiştir ama Lütfiye Fekeli'yi yalnız bırakmamaya karar verir. Çünkü Müjgan'ın Züleyha nefreti ile karşılaşır ve Şermin'den öğrendiklerinin doğru olduğunu anlar. Züleyha ve Demir'in hem işte hem aşkta örnek çift haline gelmeleri Ümit'in intikam ateşini körükler. Aslında bambaşka bir intikam için girdiği Fikret'in oyununda, şimdi de aşk için intikam vaktidir. Ancak bu intikama giden yolda, zamanı gelmeden bir itirafta bulunur. Onu Demir'den uzak durması için tekrar uyarmaya gelen Sevda'ya, "Ben senin kızınım," der. Saniye evden kovunca, Huğlar'da kalıyorum diyen ama küçük konağa yerleşen Gaffur'un oyunu ortaya çıkıyor. Çıkmakla kalmıyor, herkes durumdan haberdar olunca olaylar büyüyor. Gaffur'un Huğlar'da bile yeri kalmıyor. Üstelik bu kez Saniye de ondan temelli vazgeçiyor.